Merhaba Tavuk Postası takipçileri. Uzun süredir kanalımıza video çekemiyoruz. Biraz sağlık sebepleri olsun. Bazı kişisel nedenlerden dolayı biraz da buralarda değildim. Onun için video çekemedik. Bu seferlik de böyle oldu. Hoş görün. İşte arkadaşlar, kümesimiz bu şekilde. Hala bıraktığımız gibi, yani sıkıntı yok. Burada içeride bir tane şey var ama burada yumurtlayan yok. Yani arkadaşlar şöyle sultanlarımız burada, ispençlerimiz burada. Biraz geceye kaldık ama işten çıktık anca. İşte diğer tavuklarımız tünedi. Bunların da keyifleri yerinde arkadaşlar. Bir sıkıntılar yok şükür. İşte burada bakın sahte yumurtalarımız var. Bunları koyunca tavuklar buralara yumurtluyor arkadaşlar psikolojikman. Şöyle bu ayırdığımız işte horozun biri. Bizim deli olan Namıder burada. Sarılı burada. Deli olan Veliahtı burada. Şu bizim Wyandotte da inşallah horoz olduğunu farkına varacak. Onlar da işte büyüyecek, şey yapacak. Bizim bakın Brahmalar da burada. Yani gördünüz valla ikisi üçü birden basıyor, şey yapıyor ama yumurtalar döllü arkadaşlar. Buna eminim. Yumurtalar döllü. Yani onun için hani kaliteli, öyle diyeyim. Arkadaşlar ayrıca çekiliş için de şunu söyleyeyim. Yani dedik hani yumurta vereceğiz diye. 15 tane yumurta. Bunlar döllü yumurta olacak. Yani isterseniz kuluçkaya kullanın, isterseniz yemelik için kullanın, fark etmez. Sonuçta hediye. Biz ona göre dedim hani döllü yumurta göndereceğiz. Karışık göndeririz. Zaten sultanların falan da var, ispençlerin de var. Bunlardan koyacağız. Diğer brahmalar falan da işte yumurtlamaya başladı. Maviciler var. Yani arkadaşlar sizlere sürpriz bir yumurta şeyi olacak. Yani bir 15 tane yumurtamız sizlere gelecek arkadaşlar. Onun için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Dediğimiz gibi 100 abone olduğunda otomatik çekiliş yapacağız.
Şöyle arkadaşlar, keyifleri yerinde hayvanlarımızın. Şükür bir sıkıntılar da yok. Horozlar falan da gidince tabi biraz daha rahatladı. Havalar soğumaya başladığında işte bir iki horoz daha işte keseriz muhtemelen. Evet. Onları hallederiz. Suları var, yemleri var. Ya. Şu bizim deli olanın veliahtı. Deli olandan manyak çıktı arkadaşlar. Saldırgan değil ama bildiğiniz sapık. Ultra sapık. Yani bak. Yani biri iniyor, biri biniyor. Bizim ispenç de orada. Boyuna posuna bakmıyor. Gitmiş. Boyuna posuna baktı yok. İçeriye koyacağız. Ağzını burnunu kıracaklar ya. Evet arkadaşlar. Durum bu. Dediğim gibi işte yemler böyle. İçerisi de bu. Şükür. Evet arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bugün videoyu fazla uzun tutmayacağım. Biraz diş ağrısı çekiyorum. Hayırlı akşamlar. Kanalımıza abone olmayı, beğenip like atmayı unutmayalım. Tekrar görüşmek üzere.